Değerli bilişim profesyonel, değerli meslektaşlarım, şimdi yanımızda sevgili başkanımız Rahmi Bey var. Sektördeki herkes kendisini tanır ama ilk defa izleyecekler için kendisini tanıtmasını isteyeceğim. Başkanım, sizi tanıyabilir miyiz?
Evet, teşekkür ederim. Öncelikle ismim Rahmi Aktepe, Türkiye Bilişim Derneği'nin genel başkanıyım. Daha önce de bu başkanlığını yaptığım bir dernek. Hayatımın büyük bölümünde sivil toplum örgütleriyle beraber geçti. Bir arada TOSYÖV'ün başkanlığını yaptım 2 yıl kadar. TOSYÖV'de TBD kadar önemli, ülkemiz açısından önemli bir vakıf, KOBİ'lerle ilgilenen ve ilk KOBİ kavramını ortaya koyan, daha sonra kredi garanti fonunu kuran önemli bir vakıf. Oranın da bir dönem başkanlığını yaptım. Yani sonuç olarak bir sürü vakfın, derneğinde kurucu üyesiyim ve yönetim kurullarında görev yaptım. Ama benim için asıl olan tabii ki Türkiye Bilişim Derneği. Türkiye Bilişim Derneği'ne neredeyse bir ömrümü vermiş durumdayım.
Harika. Yani gerçekten dernek adına, sektörümüz adına harika şeyler yapıyorsunuz. Biz de sizlerden bir şeyler öğrenmeye gayret gösteriyoruz. Bizim aynı zamanda hocamızsınız. Bunun için de çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum. Yani tabii ki öyle bir iddiamız yok ama elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz. Türkiye Bilişim Derneği hakikaten 52 yıllık önemli bir dernek. Bizim de hocalarımız vardı. Gerçekten hocalarımız vardı. Onların sayesinde biz bir şeyler öğrendik ve bir bayrak devri yapıldı ve biz bu bayrağı devralarak bugünlere kadar getirdik ve gerçekten çok mutluyuz. Etki alanımızın da gayet büyük olduğunu düşünmekteyiz.
Harika. 2 gündür buradayız dediğimiz gibi. Hem katılımcılarla hem şube başkanlarımızla hem diğer kamudan yöneticilerimize olabildiğince tanışmaya, röportajlar yapmaya gayret gösterdik. Sponsor firmalarımızla yapmaya gayret gösterdik. Herkesin genel olarak memnuniyeti var. Çok bizim için de başarılı bir etkinlik oldu. Her defasında yeni yeni şeyler öğreniyoruz. Bir de sizden dinleyelim. Etkinliğimiz nasıl geçti?
Etkinlik genel anlamıyla gayet başarılıydı. Çünkü bu tür etkinliklerin kendi bulundukları alanlardan, yaşadıkları yerlerden uzakta bir organize edilmesinin temel amaçlarından biri Kaynaşmanın da aynı zamanda sağlanması, yani özel sektör, kamu kaynaşmasının, üniversite görevlilerinin, STK'ların bir arada olması, birbirleriyle tanışması, işbirliği ortamlarının yaratılması için çok önemli bir etkinlik aslında bu tür etkinlikler. Ve de bunda da çok başarılı olduğumuzu düşünüyorum. Başarılı olmanın sırlarından bir tanesi de ya da bunun ispatının diyebiliriz. Birinin 26. birinin 30. olarak tekrar edilmesi de çok çok gerçekten çok gelenekselleşmesi çok önemli bir olay. Genel anlamıyla herkesin memnuniyetini ben de görüyorum. Bu tür etkinlikler işte biraz önce ifade ettiğim gibi kaynaşmayı sağlayan. Çünkü ben şunu hep iddia ediyorum. Yani kişisel tanışıklığın en fazla olduğu sektör bilişim sektörü. Dolayısıyla bu tür etkinliklerin bu tanışıklıklara, bu kaynaşmaya önemli vesileleri var. Bizim sektörümüzün de bu tür kişisel tanışıklıkla çok ihtiyacı var. Niye? İşimizden dolayı. Çünkü biz e-devleti yaratan, çünkü bir e-devlet dediğin konu farklı kamu kurum ve kuruluşlarının birbiriyle tanışmasıyla ortak proje geliştirilmesi ancak gerçekleşebilen bir olay. Yani dolayısıyla bu tür etkinlikler ara vermeden önümüzdeki dönemde dijital devleti yaratmanın koşullarından bir tanesi de bu. Bu etkinliklerin devam etmesi gerektiğine ben inanıyorum.
Harika. Biz de gerçekten çok memnun oluyoruz. Yıllar öncesinde ilk defa katıldığımda çok heyecan duymuştum. Sektör adına yeni yeni şeyler öğrenmiştim. Her defa, her katıldığımda bu heyecanım benim artıyor. Başkanım, elinize, emeğinize sağlık. Gerçekten sizlerin bu katkıları, bu faaliyetleri bizler için çok aydınlatıcı oluyor. Biz de elimizden geldiğince yayınlayarak bunları yaymaya çalışıyoruz.
Tabii ki sizlere de çok teşekkür ediyoruz. Bu etkinliklerin en önemli şeylerinden bir tanesi de vizyon toplantıları. Vizyon toplantıları sektörün sorunlu alanlarını tespit ederek çözüm yollarını beraberce bulmak. Kimle beraberce bulmak? Bizi yönetenlerle, bizi bakanlıklarla, ilgili bakanlıklarla bir araya bunları getirerek sorunlu alanlarda çözüm üretmeye çalışıyoruz. Bunda da 5 yıldır çok da başarılı olduğumuzu düşünüyorum. Çünkü bunun dışında da sektörle kamunun bir araya gelmesi, kamu yöneticilerinin bir araya gelmesi eskiden çok fazlaydı. Eskiden çok fazla çeşitli vesilelerle bu organize edilebiliyordu. Ama son zamanlarda sadece bu kaldı. Dolayısıyla bunun üzerinde de titriyoruz. Bu etkinliğin sürekliliğinden, devamlılığından yanayız.
Çok sağ olun başkanım.
Ben sizlere de bu yayınlarla, bu emeğiniz için de ben size çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Siz de sağ olun. Bir sonraki röportajımızda görüşmek üzere.